Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tick günü yapıyoruz. Tick'le maçlar yapacağız. Tick de hiç oynamadığımız karakterlerden biriydi. Bu yolunda biliyorsunuz çıktı. Ancak bugüne kadar daha hiç oynama, video çekme daha doğrusu fırsatı bulamadık. Takımlı maçlarda oynayacağız. Fazla uzatmadan videoya geçelim bakalım. Evet. Bull ve Barley var yanımızda. Allah, Barley de benim gibi, yani ikimiz de aynı tarzda bir karakter olduğumuz için neler olacak bilmiyorum. Ya bu arada Tick güzel bir karakter ama gerçekten yoran bir karakter gençler. Çünkü yavaş, çok yavaş. Sinir bozabiliyor yani bu yavaşlığı. Tutturduğumu güzel can yakıyoruz. Orası ayrı ama yani ani böyle müdahale gereken durumlarda hiçbir şey yapamıyoruz. Çok fazla bir şey yapamıyoruz diyelim. Hiçbir şey demeyelim de çok fazla bir şey yapamıyoruz. Sebebi de bu e, gecikmeler. Mesela tutup mesela seçiyoruz, o bomba gidecek, havada işte patlayacak, bölünecek efektler vesaireler, animasyonları çok fazla yani bekletiyor. Diyelim. Evet, şimdi oyuna konsantre olabiliriz. yüzde yetmiş sekiz bizimkiler yine güzel vurmuşlar kuleye. Şurada birisi var ya sanki. Ha, Carl orada değilmiş tamam ama buralarda geziyor. Güzel. Mayınlarımıza doğru hareketleri devam ediyor arkadaşlarım. Hadi lan ulan son anda be. Onu da alıyorduk ya. Ulti ile onu da alıyorduk. Evet. yüzde yetmiş bire doksan iki gençler, şimdilik öndeyiz. Bakalım devamında nasıl olacak bu işler. Güzel. Şimdilik sadece savunma yapabiliyorum. Dediğim gibi çünkü ileride çok fazla açılmak istemiyorum. İstememekten ziyade açılamıyorum da zaten bu karakterle. Evet, muhtemelen öleceğiz. Evet. Tamam, doksan ikiye yetmiş bir, altmış dokuz vurmaya devam ediyorlar. altmış beş olduk. Ya zaten bu işte bu olaylarda, bu oyunlarda hani önemli olan takımın dediğim gibi ihtiyaç olayları biliyorsunuz arkadaşlar. Takımlı modlarda çok fazla yorum yapabiliyorum oyuna. Çünkü sinirlenebiliyorum bazen. Böyle saçma sapan bir takım falan çıkarsa kötü oluyor. Adı üstünde takım oyunu olması gerekiyor yani. Teamwork olmazsa bu iş zor. İyi killer aldık, güzel killer aldık. Tick zor bir karakter aslında dedik ama yine fena olmayan killer aldık arkadaşlar. Güzel, onlar orada oyalansınlar. Biz şuraya hemen hızlıca böyle vuralım. Güzel, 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 güzel. yüzde otuz ikiye düşürdük. yirmi dokuz. Oh tamam. Bu iş biter. Gençlik.
Bu iş burada biter arkadaşlar. Zaten süremiz bitti. Bitmeseydi de yüzde seksen dokuzda yüzde sekizlik. Biraz sonra maç her türlü bitecekti. İlk birimizi kapmış olduk Tick'le gençlik. Hemen ikinci maça geçelim. Evet, bu sefer e, kimleyiz? Nita var. Ve Barley üssü. Bakalım neler yapacak. Karşıda Spike var bu maçta. Hayırlısı be canım Spike'cığım. Bu işler kısmet işi. Nita al onu. Nita al onu. Bunlarda A F K var galiba gençlik. Evet. Şöyle. Poco burada. Tamam, ben bilerek ölmem önemli değil yani. Tekrardan kuleye konsantre oldum. E hadi şu Nita'yı alalım artık. Ulan Nita var ya, amma gezdim be kardeşim. Helal olsun sana ya. yüzde seksen altıya yetmiş biriz arkadaşlar. Spike şuralarda geziyor. Önünü arkasını şunu bir may- mayınlayalım bakalım ya. Ya şu Tick'te, Tick'te oynarken hesap edersek, güzel hesap edersek açıları falan aslında fena fena şeyler olmayacak. Şurayı bombalayabiliriz bu arada. Bu arkadaşlar oralarda takılıyor. Güzel. Güzel güzel. Buradan ben çalışıyorum. Bir de ulti gönderelim. yüzde otuz yediye düşürdük arkadaşlar. Bizim kuleyi de vuruyorlar şu anda. Ama bayağı bir bayağı bir hasar verdik. Bayağı bir harcadık. yüzde dört, yüzde bir lan şuna bir dokunun oğlum. Üfleyin oğlum ya. elli saniyede neyse onu ben gidiyorum. İntihar komandosu gidiyor. İntihar. Dur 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 olmaz. Tamam bitti. Bitti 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 bitti. İntihar için gitmiştim ama ölmedik arkadaşlar. Ölmeden kurtulduk. Yıldız oyuncuyu da kaptık. Böylelikle güzel bir win daha almış olduk. Evet, yeniden girdik. Oğlum amma çok Barley geldi lan bu, bugün, anlamadım ha. Barley, Barley günü. Barley ve Carl çok fazla geliyor. Demek ki en çok sevilen karakterler. Yani ben öyle algılıyorum. Böyle çok fazla görünce. Evet, soldan Barley atakları geliyor. Barley oraya girersen kendini sıkıştırırsın kardeşim. Hiç mantıklı bir hareket olmaz senin için. Tamam, öbür türlü de ben seni harcarım. Ya bu adamı rahat bırakın ya gençlik. Tamam, sıkıntı yok. Aşağıda Colt var. Gerçi Colt peş peşe seri vuruşlar yaparsa biraz sıkıntı bizim şey için. Tamam, öldük öldük, belliydi. yüzde yetmiş bire doksan altı diyecektim. doksana indi bile. seksene indi hatta. Ya şu Colt çok vuruyor arkadaşlar. Gerçekten Colt bizim şu kasalara falan çok vuruyor. Şuraya bir ulti salalım bakalım.
Tamam. Barley'i bırakmadık. yüzde altmış beşe, altmış bire kırk dokuz. Güzel. Takımlar fena değil. Takım fena değil. Çünkü bak bakarak dikkat edin. Oynarken dikkat edin. Bakarak oynuyorlar. Yani dikkat ediyorlar. Kafasına göre öyle bodozlama giden şu anda yok Allah'a şükür. Öbür türlü oldu mu yani? Çünkü oynanmıyor gençler bu oyun ya. Gerçekten çok sinir bozucu bir hal alıyor. Tamam, onu da aldık. yüzde elli sekize kırk bir arkadaşlar. Aman aman şu kolda vurdurtmamak lazım ya. Barley gelmeye çalışıyor oradan. Barley'nin yolunu keselim. Tamam. otuz dokuza yirmi dört te-, riskli, tehlikeli, çekişmeli gidiyor. Daha otuz saniye kırk saniye var. Buralarda duracağım ya. Çıkmayacağım abi. Taktik budur yani. Taktik taktik fark etmez. Bu da taktik. Öbürü de taktik. Bak Barley geliyordu, pişman oldu, geri döndü. Bu yüzden çıkmayacağım dedim zaten. Sağa solu mayınlayalım. yüzde dokuza indi zaten onların kasası. Biz defansta kalalım. Güzel, sıkıntı yok. Son on beş saniye. yüzde otuza yüzde beş üç. Bitti bu iş. Colt sen de bir şey yapamazsın bu saatten sonra. dokuz, sekiz. yüzde bir nedir lan? Üfleyemediniz mi? Zaten süre bitti. Evet, güzel bir win daha aldık arkadaşlar. Çok temiz maçlar olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel, bayağı farklı alıyoruz. Çok nadir böyle çekişmeli falan geçiyor. Onun haricinde eziyoruz yani. Güzel. Bir kutu daha geldi arkadaşlar. Brawl Pass'ten bakıyoruz hemen ne çıkacak gene içinden. Brock, Rico, Carl, Altın ve çarpı iki jeton geldi. Devam ediyoruz. El Primo ve Nita ileyiz. Ya hep aynı karakterler gelmiyor mu gençler ya? Shelly, El Primo, Nita. Niye böyle oldu anlamadım ha. Bu arada Shelly'yi aldık karşıdaki. Ya Penny. Öyle bir şey yapacağını biliyordum ha. Shelly'nin ultisinin geleceğini fark ettim çünkü öyle bir geldi üstümüze üstümüze. Ama hemen yan tarafa kaçmak çözüm oldu. Sıkıntı yok. Koşu yoluna gönderiyorum ama adam tabii çok yaklaştı ya. Çok yaklaştı. Oh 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 oh. Ne oluyor lan burada? Şu ultiyi bir salalım bakalım ortalığa ya. Oh oh. Ya ulti gitti şeye ya.
Şu El Primo için tuzakları, mayınları döşüyorum. Güzel. Vura-, vurdurtmadık. Ama bizim şu anda yüzde altmış bire yetmiş, e, gerideyiz. İntihar komandosu olarak gidiyorum. Ölümü göze alarak sadece kasaya vurmak için gidiyorum. Shelly beni aldı muhtemelen. Tamam, şuradan bir üç tane daha atalım. Oh güzel güzel güzel. Çok iyi oyaladık. Çok iyi oyaladık. Çok iyi oyaladık. Bak benim bu hatam bayağı bir bizim takımı da hareketlendirdi. Şu anda gittik atağa dönüştü. Deminden beri defans yapıyorduk. Geriye düşmüştük. İyi oldu. Tamam. Aradan El Primo'yu çözdük. Güzel oldu. Çünkü bir daha canını toparlayıp böyle etrafta dolaşabilirdi. Evet. otuz saniye. Şu anda öndeyiz. elli beşe otuz üç. Ultiyi bir salalım şöyle. Shelly'e mayınları döşeyelim. Güzel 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 güzel. Taktikler güzel. Ve maç gelmiş oldu böylelikle. Son maç eğlenceliydi, zevkliydi bence. Biraz çekişmeli oldu çünkü. Evet arkadaşlar, bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik. Bugün Tick'le maçlar yaptık. Yine güzel maçlar yaptık. Peş peşe güzel win serileri yakaladık. Bu videoyu da böylelikle sonlandırdık. Daha farklı videolarda, farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.